Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda top açılımı yapacağız arkadaşlar. Potw'den top açacağız. Etkinliğini tamamlarsanız bir tane ücretsiz hak veriyor arkadaşlar. Bakalım kimler var? Foden var Potw'den. Neymar var. Abi Neymar isterim ben ya. Bu Neymar'ı isterim. Bakalım özelliklerine. Ofansif orta saha kartı. Top sürme, top kontrolü, sıkı top tutma doksan doksan diye gelmiş. Falsosu seksen dokuz güzel. Hızlanma seksen dokuz. Hızı biraz düşük. yetmiş beşte kalmış ama olsun. Wow. Zayıf ayak yeteneği falan güzel. Formu da değişmez. Gayet güzel kart arkadaşlar. Neymar'ın bu kartı. Bence açılır. Neymar'ı olmayanlar açsın. Benim genç Neymar var. Brezilya Neymar'ı aldım paket. Ama olsun, bu Neymar da çıkarsa güzel olur. Hızlanan mermi. Gole giden atak. Uzun top uzmanı. Güzel özellikleri var. Phil Foden'a bakalım. Gezici kanat. Erken ortacı. Ortalarda etkiliymiş arkadaşlar. Kanada koy, orta aç baba. Koy Ronaldo'yu, Benzema'yı. Kafacı adamı koy ileri. Pas orta aç. Ya bunun da özellikleri gayet iyi. Hız seksen iki, hızlanma seksen altı, şut gücü de seksen iki güzel. Dayanıklılığı yok ama. Ama güzel kart diyebilirim. Weghorst var. Weghorst'a bakalım. Hedef adam, hedef santrofor. Kafa doksan abi. Bak mesela Weghorst'u çıkart. Tamam mı? Koy forvete, pas orta aç. Bitiricilik seksen beş. Hızı altmış dokuz, düşük bayağı. Şut gücü seksen dört. Formu standart gelmiş. Bu kötü. Zayıf ayak yeteneği de yüksekmiş. Bu da iyi bir şey. Aşırtmaları bozdular. Aşırtma şut kontrolü diyor ama süper yedek özelliği varmış. Kaptanlık özelliği varmış. Ve kafa özelliği varmış arkadaşlar. Bakalım. Başka kaleci gelmiş bir de. Kaleciye bakalım. Livakovic. Hırvatların kalecisi. Yani bu da iyi gibi. Şut gücü var lan kaleci. Bakalım. Hadi açalım. Bakalım Neymar gelecek mi? İlk ücretsiz Tchouaméni varmış la bir de. Tchouaméni'ye de bakalım. Uzaktan şut atabilen falan. Yani Tchouaméni de eh işte iyi gibi.
Bakalım Weghorst'u çıkarabileceğim mi? Ben Weghorst'la Neymar isterim ya. üç tane deneyeceğim. Birincisini ücretsiz olarak deniyorum arkadaşlar. Bakalım kim çıkacak. İnşallah Neymar çıkar. Çöp çıkmaz inşallah. Hadi bakalım, açtım. Kim geliyor? beş yıldız de. beş yıldız. Tchouaméni geldi galiba. Evet. İlk toptan şanslıyız. Tchouaméni'nin bu kartı geldi. Güzel. İkinciyi açıyorum arkadaşlar. Bana bir Weghorst ver ya. Ben Weghorst istiyorum kardeşim. Püh. Weghorst dört yıldız mıydı? Bu kim ya? Amrabat geldi. Bu Galatasaray'daki Amrabat değil arkadaşlar. Bu başka Amrabat. Dos. Ve son top açılımı. Bakalım kim gelecek. İnşallah güzel bir adam gelir. Abi Fas'takileri verdi ya. Ne gerizekalı bir top açılımı bu. Devam abi, ikisini de açıyorum ya. Weghorst istiyorum ben kardeşim. Weghorst'u ver bana. Hadi Weghorst. Geldi mi? Weghorst mu? Weghorst mu lan bu? Aynen Weghorst. Yok lan. Weghorst. Aynen. Weghorst geldi. Weghorst'u çıkardım. Hadi son topu da açayım ya. Belki Neymar gelir. Bakalım kimler çıktı. Abi şu gitti Fas'takileri verdi ya. Yukarıdakilerden hiç vermedi. Aç baba.
beş yıldız. Foden geldi. Güzel baba. Yeter bence ya. Açmayacağım daha. Yani Neymar'ım var. Weghorst istiyordum aslında. Tchouaméni geldi. Foden geldi. Bir de Weghorst geldi. Bence gayet iyi. Şu ikisi çöp zaten. Onları satacağım. Bakalım kadroya koyunca nasıl oluyor bunları. Ee, şöyle. Weghorst koyunca yetmiş dört oluyor arkadaşlar. Gayet iyi. Foden'ı doksan sekiz oluyor Foden. Gayet iyi. Foden. Abi Foden'ı oynatırım ha. Foden'ı yedeğe alırım. Foden'ım yoktu. Tchouaméni de göbekte doksan yedi oluyor. Gayet iyi. Tchouaméni de iyi. Peki diğer Tchouaméni nasıl oluyor ki? Bendeki. Fransa kartındaki. O da mı doksan yedi oluyor? Çık baba be. Aa bak bu doksan altı oluyor. Şey kartı daha iyi galiba. Potwi kartı daha iyi. Bakalım. Tekrar gel be. Hmm. Top sürmesi düşük sanki bunun. Yani. Aynı sayılır ya. Ama Weghorst çıktı. Sevindim. Foden da iyi oldu. Gayet güzel top açılımı oldu arkadaşlar. Bu videolukta bu kadardı. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Abone olmayı, like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.